Nereye gidiyorsun?
Masamı hazırlayabilir miyim?
Aa, bak kim geldi.
Hadi kızım.
Ben masamı hazırlamam.
Hazır.
Ama kabak krokanlar duruyor.
Ama olsun, daha pişmedi.
Konuları yakma.
O zaman masanı hemen kur.
Annem yapabilir değil mi?
Önce eldivenleri değiştir çabuk. Eldivenleri yenileyen gelinimiz salona geçip sofrayı kurmaya başlıyor.
Gerçekten de büyük bir masa.
Evet, gerçekten büyük.
Ama çok güzel düşünülmüş.
Kendi takımlarını mı getirdin?
Evet, kendi her şeyimi kendim getirdim.
Yeni gelinin takımları da sıfırdır herhalde.
Vallahi ilk defa burada kullanıyorum bunları.
Gerçekten mi?
Aa, bunun iki tanesi nerede?
Eyvah!
Ha, elimde. Ya sen benim aklımı niye
Yarışmacımız suplalardan sonra tabakları yerleştiriyor.
Burcu!
Krokanlar yanıyor!
Malzeme çıktı bu miksere, ben sana söyleyeyim. Peşimde dolanıp duruyor.
Yandı mı yoksa?
Hayır.
Anneciğim yandı mı?
Hayır.
Yine mi yanmadı?
Yakamadık.
Anneciğim yandığı zaman çağırır mısın lütfen?
Hayır. Kızımı mı yakayım?
Burcu, bu kahvemi içmeden gidersen sana küserim.
İçeceğim, dur birazdan.
Soğudu zaten.
Tamam mı kızım?
Ha, sonra da diyecek ki yok.
Hadi kapa. Tamam.
Herkese ibret olsun, al bitirdim ve içiyorum. Şekersizmiş.
Şeker sağlığımıza zararlı gelin hanım.
Ama ben şekersiz içemiyorum.
Hadi yavrum.
Gelinimiz şimdi de çatal, bıçak ve kaşıkları yedekleriyle birlikte yerleştiriyor. Sıra geldi sofrayı gül yapraklarıyla süslemeye. İnşallah bunlara laf etmezler.
Bir de selam söylesin. Onlarla mı uğraşacağım? Onlar da onu beğenmiyor, bunu beğenmiyor.
Yayma fazla.
Kaynanalarsa da kaynanalıklarını bilsinler.
Tamam.
Onlarla uğraşamam.
Ne? Burcu, böyle cevaplar verecek misin gerçekten?
Vallahi çok damarıma basarlarsa benim işime hiç belli olmaz.
Korktum şimdi.
Ama adaletli hareketlerde bulunurlarsa sıkıntı yok.
Mumluklarımız da geldi. Eyvah eyvah, orada bir şey görüyorum. Aa, bak bakalım kaç paraymış. Tam 75 lira.
Allah kahretsin, yürü git. <laughs> Anne var ya, bir de buna malzeme çıkardık yine.
Nasıl görmedik biz onu?
75 lira, inanamıyorum. Benden bir şey kaçmaz Burcu.
Sen bunu kullanmazsın herhalde.
75 TL mi verdin gerçekten?
Hayır.
Hem de bir tanesine.
Söylemeyeceğim.
75'ten 3 tanesi 225 TL.
225 TL verdim.
Onlar gibi yanmıyor da o yüzden.
Değer. Bana göre değer.
Hadi kızım.
Yarışmacımız masayı süsledikten sonra bardakları yerleştiriyor.
Son 9 dakika.
Hadi kızım, hadi.
Hadi Burcu yetiştireceksin.
Hadi yavrum.
Ekmekliği ve içecekleri alan Burcu hemen salona koşuyor. Ekmeklerimiz de geldi. İçeceklerimizi de koyuyoruz. Eksik kaldı mı? Burcu nereye?
Dur.
Kompostum burada. Al yavrum, hadi. Al bunu da.
Vallahi mutfağın haline bak. Evde kompostu kaynattım.
Bana mı kaynattı?
Hayır.
Sofrasını tamamlamaya çalışan yarışmacımız su bardaklarını dolduruyor. Ve masamız tamamlandı. Koş Burcu koş. Ana yemek ne durumda?
Daha pişecek.
Pişecek mi? Pişsin.
Son 7 dakika. Şimdi nereye?
Yemeğe gidiyorum. Başardık çak.
Ayakla çakalım. Hop! Hop! Koş Burcu koş. Kimlikte adıyla Şenol anneciğim.
Kimlikteki adım Şenol da Şenay deseniz daha iyi olur.
Gerçekten anneciğim bu konuyu hiç konuşmadık sizinle. Neden size Şenol ismini verdiler?
İkiz olduğum için onun için doktor adımızı Şenol Birol koydu.
O zaman ultrason yok muydu?
Ultrason yokmuş o zamanlar 53 sene önce.
Erkek mi zannetmişler?
Erkek değil bir tek çocuk zannetmiş. Annem de demiş ki var demiş. Doktor inanmamış, 2,5 saat sonra ben doğmuşum.
Doktor da hem ikiz olduğunu bilmiyor hem de erkek ismi koyuyor.
Annem o zaman kendi canıyla uğraşıyor çünkü 6 ay yerde tahtada yatmış.
Kimlikte neden değiştirmemişler?
Kimliği ben değiştirmek istedim de sonradan vazgeçtim.
Artık çok kolay anneciğim, haberin olsun. Anneciğim harika bir iş çıkardınız, sizi tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Hadi o zaman bir çak yapalım. Koş Burcu çabuk. Çok şık olmuşsun Burcu.
Teşekkür ederim.
Bakalım ana yemek pişmiş mi?
Etlerim lokum gibi oluyor bence.
Aa kapı, kayınvalideler geldi.
Hemen gidiyorum.
Bu arada masayla aynı renk mi giyindin?
Hem daha iyi olur. Ben sarıyı seviyorum.
Kapı.
Hadi kayınvalideleri bekletmeyelim.